Rengarenk şahane Kasım başladı. MediaMarkt markalı Peak T V beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Üstelik Maksimum ve World Card'a peşin fiyatına üç taksit fırsatıyla. Sen de MediaMarkt'a gel, rengarenk şahane Kasım'a özel fiyatları kaçırma. MediaMarkt.
Peki o zaman Avrupa mücadeleleri ve A Z Alkmaar maçı Fenerbahçe'nin. Kadroda bir değişiklik, bir farklılık ya da Trabzon maçından sonraki havayla beraber Avrupa maçına daha fazla istek, arzu, asılma beklentin var mı hocam?
Tabii ki var. Trabzon maçıyla ilgili değil. Zaten Fenerbahçe, Mourinho ve Fenerbahçe Avrupa Kupası'nda hedef koymuş. Yani hedef belirlemiş. Bu hedef nedir? Ben işlerinde olmadığım için bilmiyorum. Mourinho tekrar bir final, yarı final hedefliyor mudur? Bence kesin hedefliyordur. Değil mi? Çünkü Mourinho oralar için yaşıyordur.
Ya mutlaka Mourinho. E bir kupa varsa hedefte ben varım der zaten.
Oralara kadar yükselmeyi hedef koyacak Fenerbahçe'de oyuncu var mı? Var. Var. Değil mi? Bunlar yıllarca Avrupa Kupalarında büyük işlerde, büyük Bravo, Amrabat falan.
Tadic, Dzeko, En-Nesyri, Szymański, herkes. Amrabat, hepsini sayabiliriz.
He, evet. E, Türk, Türk takımları, e, Türk oyuncuları da öyle. Evet.
Livakovic, herkesi sayarsın.
Dolayısıyla bir hedefleri var. Hani Trabzon maçı kazanılmasaydı da evet moral bozukluğu olurdu. Ama A Z Alkmaar maçındaki hedef, yani puan alma, kazanma hedefi değişmezdi. Şimdi moral motivasyon çok yüksek oldu. Moral motivasyon çok yüksek oldu. Sıkıntısı şu oldu. İnanılmaz bir fiziksel ve mental güç kaybetti Fenerbahçe. Değil mi? Hem fiziksel bir mücadele etti, hem de mental anlamda mücadele etti. Maç içinde yaşananlar, hakem kararları, galibiyet, mağlubiyet, ma- galibiyetten mağlubiyete düşmek, son dakikada golü kurtarmak, bunlar beyin olarak, mental olarak da oyuncuları yorar, bitirir. En az fizik kadar yorar, fizik kadar. Fenerbahçe fiziksel de büyük mücadele verdi ve oyuncular çok yorgun. Buradan da Hollanda deplas, Hollanda'ya yolculuk falan. Tek kusur Fenerbahçe takımı maçta diri olacak mı? Fiziksel açıdan, kondisyon açıdan. Moral motivasyon zaten şu anda her şey neşeler yerinde. Ben Hollanda Ligi'nde söylüyorum. Ee, Hollanda Ligi'ne ara sıra bakıyorum. T V sekiz buçukta maçları veriliyor. Özetleri bazı maçlardan naklen veriliyor. Zaten Hollanda Ligi'ne baktığında şunu görüyorsun. Twente, A Z Alkmaar, P S V, Ajax, Feyenoord. Bu beş takım, bu beş takım Türkiye'de bizim Türk takımlarımızın hangisiyle oynarsa maç çatır çatır geçer. Bak söylüyorum. Çatır çatır geçer. Bu beş takım.
Yeneriz, yeniliriz, berabere de kalabiliriz. O ayarda takımlar. P S V, Ajax biraz daha bunların üstünde gibi duruyor. Ama Twente'si, A Z Alkmaar'ı, e, Feyenoord'u bir, belli bir güçte takımlar. Ama bu takımların gücü inan bizim üç büyüklerle kafa kafaya oynayacak takım bunlar. E, görüyorsun zaten kimler geliyor bizim takımlarımızla kafa kafaya oynuyorlar işte. Değil mi?
Tabii.
İsmi cismi bilinmeyenler. E, Elfsborg, Leo, Young Boys.
E, Rigaslar.
Rigas kafa kafaya oynamıyor. O bir facia oldu. O Rigas kafa kafaya oynayamaz Galatasaray'la. O bir kere olur. Yani Galatasaray Rigas her zaman beş sıfır, yedi sıfır, altı sıfır yener yani kıstırır.
O Frankfurt'a sayamayacağım hocam.
O, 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 o.
Bizim takımlardan daha üstün gibi gözüküyor.
O tabii evet. Hayır ben hani bizim şey takımlar diyorum. Frankfurt tabii ki Frankfurt, ha, Frankfurt Beşiktaş'ı yener, bir daha yener, öbürlerini de yener yani.
Neler yapıyor Almanya'da?
Yener, o bir sürpriz falan değil. Hollanda takımları da bu saydığım beş takım da öyle. Yani Hollanda takımına Twente'ye yenildin ya köy takımına falan denmez kardeşim. Millet biraz abartıyor bizim takımlarımızı ya. Bizim takımlar bunlardan aşağı takımlarla bile oynarken Fenerbahçe işte mesela değil mi? U S G bayağı takım çıktı. U S G'yı Fenerbahçe ile eleşmeden önce e, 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 eşleşmeden önce geçen sene kaç kaç kişi takip ediyordu? Bu takımın iyi takım olduğunu bilmiyordu. Oynayınca görüyorsun. Anladın mı? Mesela Elfsborg, Elfsborg takımı.
Yani hocam Breda, N E C, Willem, Heracles, Heerenveen.
Geç işte.
Bak mesela bunlar Hollanda takımları.
Olmaz bunlar. He. Ha, onlar olmaz mesela. Şimdi bugün Fenerbahçe Herakles'le oynasa orada Fenerbahçe yener.
Sparta Rotterdam falan hani.
Ha, yener. Fener yener gelir dersin, tamam mı? Ama bu saydığım beş takım için hiçbir takım ben orada Hollanda'da gider bunları rahat rahat yenerim diyemez.
Bir sürpriz Utrecht diye bir takım var sadece.
Fenerbahçe'de ha, evet o onun onun o ismi mazisi iyi bir kulüptür Utrecht ama o yerinde yerler esiyor artık.
O da sürpriz yapmış ligde üçüncü sırada.
Bu beş tanesi de direniyor. Tamam mı abicim? Yani Ajax'ta biraz P S V'yi ayrı tutuyorum. Onun için Fenerbahçe maçı zoru geçecek zaten. Ama ben her şartta Fenerbahçe'nin kadro kalitesinin ve tecrübe, oyuncu tecrübesinin Avrupa Kupaları için A Z'den, Alkmaar'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla zor bir maç olacak. Twente maçı gibi olur. Twente maçı da zar zor oldu. bir bir bitti değil mi? Beraberlik ihtimali yüksek. Fakat ben Fenerbahçe'nin kazanıp döneceğini düşünüyorum oradan da. Yani iki birlik gibi bir skor hep aklımdan geçiyor. Fenerbahçe kazanıp dönecek diye düşünüyorum. Ama hoca bazı değişiklikler yapabilir.
Peki ligi bay geçmiş bir Galatasaray'ın zorlu bir Tottenham maçına hazırlığı nasıl olur? Yani biraz rehavet gibi mi bakarsın yoksa tamamen kanalize oldu der misin?
Yok yok. Tamamen kanalize olmuştur. Zaten Galatasaray'ın hedeflerinden bir tanesi de Avrupa'dır yani.
Mesela Galatasaray'ın hedef, tabii ki Galatasaray'ın zaten hani Şampiyonlar Ligi'ne kalma hedefi vardı.
Her zaman olduğu gibi.
Büyük bir hedefti o. Bunun içinde çıkabilecek en güzel takım çıktı. Olmadı. Young Boys değil mi?
Evet.
Elendi. Şimdi oradan sonra hedefsiz kalmaz. Mutlaka Avrupa bu kupayı
UEFA Avrupa Ligi'nde gitmek istediği yere kadar, gidebildiği yere kadar gider.
aynen öyle gidecek. E kadrosu da dediğim gibi zaten müsait buna. Hani bu bu kupada oynayan üç dört takımı dışarı aldıktan sonra kadro kalitesi olarak Galatasaray hepsinden fazlalığı da vardır.
Aşağı kalır bir yanı yok.
Sayarsan fazlalığı vardır mesela. Değil mi?
Tabii forvet hattına bakarsan Osimhen gibi, Icardi gibi,
Evet. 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 Ben mesela diğer takımların stoperlerinin içinde Davinson Sanchez'ten daha iyi stoperi olan Galatasaray'ın grubundaki takımlarda daha iyi stoper olduğuna inanmıyorum. Açık söyleyeyim.
yanına istersen Bardakçı'yı ver, istersen Nelsson'u ver diyorsun.
Kimi verirsen ver. Tamam mı abicim? Ee, yani Galatasaray kadrosu zaten
Torreira gibi bir oyuncu.
kadro kalitesi zaten hedef, kendi kendine hedef koyar. Şimdi Tottenham maçı Fenerbahçe'nin geçen hafta, evvelsi hafta Manchester United'la oynadı ya. O maça çok benziyor. Çok benziyor. Sebep Manchester'da, Tottenham'da geçtiğimiz yıllarda isimleri ve mazilerinin büyüklüğünün altında kaldılar son yıllarda. Tottenham büyük kulüptür, he. Büyük mazi, yani büyük başarıları olan bir kulüptür Tottenham. Manchester United hakeza daha bile fazla. Fakat son belki de kaç kaç yıllardır isimleri var. Kendileri beklediği hamleyi yapamıyor. Mesela bir şampiyonluk falan göremiyorlar. Efendim Avrupa Kupalarında müthiş bir yerlere gelemiyorlar. Bir düşüş yaşayabilir. Fakat ben şunu her zaman söylüyorum. Manchester United Fenerbahçe maçından önce de söyledim. Ya Manchester eski Manchester değil. Geçen sene kötüydü, bu sene daha da kötü falan. Böyle, tamam mı? Kendimizi sanki bir yere koyup bu takımların kötü geçtiği dönemleri şey yapıyoruz. Fırsat bilip biz daha iyi. Hani onlar artık falan. Öyle bir şey yok kardeşim.
Hocam Edirne'ye kadar hepimiz süperiz zaten.
Bakın burası Premier Lig. Bir kere biz fizik güç avantajını kaçırmayın. Efendim Tottenham'ın geçen hafta dört tane adamı sakatmış. Değil mi? Öyle dediler. Evet doğru.
O da Galatasaray'ın büyük şansı diye söylediler hemen.
Ben e, diyelim buna şans. Fakat şu var. Tamam dört tane oyuncusu da sakat. Oynamasın. Ya bir Premier Lig takımını yenmek kolay mıdır ya dört oyuncusu oynamıyor diye? Tottenham'ı bırak. Bana İngiltere'den bir takım söyle. Ben seyrediyorum. Wolverhampton geliyor aklıma. Müthiş. Geçen hafta Manchester City zor kurtuldu ellerinden. doksan artı altıda iki bir bitti maç.
Well, Chelsea dersin, Brighton dersin, Fulham dersin,
Bak bırak abi. Onları söylemiyorum bile. Chelsea falan. Onları söylemiyorum. Bak Southampton, Brentford, Crystal Palace.
Everton, Ipswich Town.
Bunları bak bunları bile bizim üç büyükler zor yener. Yenerken göbeği çatlar. Yani Tottenham takımı da Galatasaray'a gelip burada öyle hani Tottenham düşüşte dört tane de oyuncusu yok falan filan yüzde yüz kazanır denilecek bir maç değil. Ama ben şunu söylüyorum. Galatasaray takımı bu maçı Fenerbahçe'ye dediğim gibi tek farkla kazanacak gibi geliyor bana. bir sıfır, iki bir Galatasaray kazanacak diyorum.
bir sıfır, iki bir, üç iki.
Yani öyle bir maç ki Manchester maçındaki tahminimin aynısını yapıyorum. Galatasaray kazanırsa hiç sürpriz değil. Beraberlik çok normal sonuç. Tottenham'ın kazanması da hiç sürpriz değil. Tottenham Tottenham'dır. Bir Premier Lig takımıdır. İsmi vardır, cismi vardır. Dört oyuncusu eksikti.
Gerçekten üç ihtimalle başlıyorsun yani.
Aynen öyle. Ama ben sahayı düşünüyorum. Seyirciyi düşünüyorum. Galatasaray'ın moral, e, şey, e, dinlendi. Morali de yüksek. Lider, her şey yolunda. Kadro kalitesine de baktığımda Galatasaray çatır çatır geçecek bir maçı tek farkla kazanacak diyorum. Ve aklımda hep bir sıfırlık bir skor. Yani bir sıfırlık bir skor geçiyor.
Çok da güzel bir saat. yirmi kırk beş gibi bir saat.
Evet.
Fenerbahçe maçı yirmi üçte başlıyor biliyorsun hocam.
Evet, en güzeli bizim saat.
Perşembe başlıyor, cuma bitiyor maç.
Tam benlik. En güzeli bizim saat. yirmi üçte başlıyor.
Bayılırsın değil mi o saatte maça?
Bayılıyorum o saate Fenerbahçe. birde bitiyor ve ben o gece birde voleyde maç sonu yayınında olacağım. Bütün sabahçı kahvesindeki kardeşlerimi <laughs> bekliyorum.
Fırıncı arkadaşlara selamlar, bekçi dostlarımıza <laughs> diye.
Tabii. Aynen. Evet. Bekliyorum hepsini.
Metrobüs şoförü buradan sevgiler diyor.
Aynen öyle. Bir sabahçı kahvesinde, sabahçı kahvesinde takılan arkadaşları, gececi neşetleri, gececi neşetleri, uyumayan bütün kardeşlerimi Fenerbahçe Twente maçından sonra, şey Fenerbahçe A Z Alkmaar maçından sonra voleyde canlı yayına bekliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Alas ısmarladık.
Nereye gidiyorsun?
Yok ya, ben ben size ya gelip beni buradan attırıyorsunuz.
Mikrofonu düşürdün. Ne yapıyorsun?
Kendim ben hiçbir yerden kovulmadım. İstifa ediyorum kendim.
Yapma gitme. Nereye gidiyorsun?